Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'teki kasa arkası indirimlerini incelemeye gidiyoruz. Bu indirimler Şok Market'lerden elli lira ve üzeri alışveriş yaptığınız zaman geçerli olacak. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak sizlere şöyle kutu kekler var. Bunları göstermek istiyorum. Ülker'den kek. İçerisinde yirmi dört adet küçük kek var. Fiyatları da kasa arkasında iki yüz on altı liradan yüz otuz beş liraya düşüyor. Ve Lipton demlik poşet çaylar. Yüzlü paket fiyatları doksan dokuz liraya düşüyor. Bir de aynı markanın Doğu Karadeniz olanları var. Yine demlik poşet çay ve yüzlü paket. Fiyatı da yüz on liraya düşüyor. Burada da Pure Baby markasının dörtlü paket ıslak mendilleri var. Her birinin içerisinde elli adet var. Fiyatı da yetmiş beş liradan kırk beş liraya düşüyor. Önceki videolarımda göstermiştim. İzlemeyenler için tekrar gösteriyorum. Sleepy markasının birçok yüzey temizlik havlusu çeşidi var. Bunlar da kasa arkasında indirime giriyor. Fiyatları da altmış liraya düşüyor. Mağazanın elektrikleri gittiği için şöyle devam edelim. Solo markasının yüzey temizlik havluları. Yine yüzlü paket. Bunların da fiyatı altmış lira oluyor. Bir de Bingo markasının var. Bunlar da doksan altılı. Bunların da fiyatı yine altmış lira. Yine Baby markasının dörtlü paket ıslak havluları. Her birinde elli iki adet var. Fiyatı da yetmiş beş liraya düşüyor. Seydoğlu markasının toplamda yedi yüz kırk gramdan oluşan tahin ve pekmez seti. Fiyatı da yüz otuz beş liraya düşüyor. Ve şöyle sos çeşitleri var. Bunların fiyatı da elli liraya düşüyor. Aynı markanın mayonez ve ketçap seti. Bunların fiyatı da doksan dokuz lira. Tat markasının mayonez ve ketçap seti. Bunlar da doksan lira. Bu çayı soran takipçilerim vardı. Hala satışta, yakınınızdaki şok marketleri kontrol edebilirsiniz. kırklı demlik poşet çaylar. Fiyatları da seksen beş lira. Ve Bingo markasının oksijenli çamaşır suları. Fiyatları da gördüğünüz gibi seksen beş liraya düşüyor. Duru markasının üç litrelik sıvı sabunları da doksan dokuz liraya düşüyor. Yan tarafta ise Papia markasının tuvalet kağıtları var. üç katlı ve on iki rulodan oluşuyor. Fiyatları da doksan dokuz lira. Bu da Selpak markasının altılı kağıt havlusu. Bunların fiyatı da yetmiş beş liraya düşüyor. Ülker Halley sekizli paketler. Fiyatları da altmış liraya düşüyor. Ve kasa arkasında yeni indirime giren bir ürün daha, Kahve Dünyası markasının dört yüz gramlık salepleri. Bir de sıcak çikolataları var fakat burada kalmamış. Fiyatları da yüz otuz beş lira. Ve Ülker dörtlü paket petibör bisküviler. Toplamda sekiz yüz gram, fiyatları da altmış dokuz liraya düşüyor. Burada da Nutmaster markasının bir kilogramlık kakaolu fındık kremaları var. Fiyatları da yüz on lira. Ve Hobi markasının altı yüz elli gramlık kakaolu kremaları da yüz on lira. Albeni markasının şöyle yeni bir çikolatası çıkmış. Tablet çikolatalar, fiyatı da kırk beş lira. Alpella markasının on ikili paket üçgen çikolataları. Fiyatları da doksan dokuz liraya düşüyor.
Taşkale markasının dört yüz gramlık helva çeşitleri de altmış liraya düşüyor. Burada ise Ülker Hanımeller üçlü paket bisküviler var. Çoko damlalı olanı, bir de şöyle fındıklı olanı var. Bu da yine üçlü paket, fiyatları da otuz beş liraya düşüyor. Son olarak Pınar markasının altılı paket aromalı sütleri. Kakaolu, muzlu ve çilekli çeşitleri var. Fiyatları da altmış beş liraya düşüyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.